Merhaba arkadaşlar. Aydın'dan saygılar, selamlar. Değerli izleyenlerim, bulunmuş olduğumuz yerde tam arsamızın içerisinde 451 metrekare imarlı arsamız var satılık. Arsamız 4 kat imarlı arkadaşlar. 2 daire üzerine oturduğu zaman 8 dairelik bir arsamız. Dilerseniz bu kardeşimiz gibi bir villa yaparsınız. Çevresinde doğalgaz, elektrik, su her şey mevcut. Yerleşim alan içerisinde Aydın'ın en güzel nezih bölgelerinden bir yerdeyiz değerli izleyenlerim. Biz yıllarca Kuşadası, Didim gibi yerde hizmetler verdik. Burası şu anda patladı. Daha güzel prim olduğu için bu bölgede inşaat yapıyoruz. Daire almak isterseniz daire veririz arkadaşlar. İşimizin konusu bu arsayı tanıtmak. Arsamız 451 metrekare, arsamızın içerisindeyiz. Arsamızın fiyatını videomuzun alt açıklama kısımlarına yazacağım. Bazen fiyatlar düşüyor, bazen artıyor. Çekmiş olduğumuz videolarda çöp oluyor arkadaşlar. Bunu nereden görebilirsiniz? Videomuzun alt kısmında bizim yazmış olduğumuz yazıları lütfen tıklayınız. İkinci açıklama kısımları videolar için geçerli. Yani videomuzun alt açıklama kısmını tıklayın. İkinci açıklama kısmı yazacak. Bütün artıları, eksileri, fiyatları, unuttuğumuz şeyleri buraya yazıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın tam içindeyiz. Evet. Aydın Merkez Mahallesi'ndeyiz. Fiyatı gayet uygun arkadaşlar. Bir daire fiyatına, 8 dairelik bir yerimiz bir daire fiyatına değerli izleyenlerim. Yıllık burada 1'e 4 ile 1'e 10 arasında prim yapan arsalardayız. Arkadaşlar burada Altında kur korumalı mevduatta asla kalmayın arkadaşlar. Bazı yorumcular diyor ki kur korumada şurada faiz alıyorum, ben daha büyük yer alıyorum. Arkadaşlar yıllık primi, bak samimi söylüyorum, kötü yerlerin primi, yıllık primi %400, öyle anlayın. Gerçekleri söylüyorum. Bazı arsalarımız %1000, %500 net söylüyorum arkadaşlar. Benim burada söyleme sayıp yeterince fazlasıyla arsam var, inşaatlarım var. Dilerseniz benden dairede alabilirsiniz. Böyle arsalar alıp kat karşılığı verebilirsiniz. Burası güzel bir mevki. Harika bir yer. Yanında görmüş olduğumuz gibi yeni inşaatlarımız var. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Biz baba oğul çalışıyoruz. Oğlum Mehmetcan Duymaz, ben Yüksel Duymaz. Marka Emlak Grupların kurucusuyum. Biz bu bölgenin yerlisiyiz. İnsan, ırk asla ayırmayız. Ne dedik? Ekmek sorana soframızı davet ederiz. Bizim Aydın insanı sıcak insandır. Herkesi bekliyoruz. Aydın'dan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Değerli izleyenlerim, lütfen kanalıma abone olun. Ben sizlerle varım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Aydın'dan kocaman sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun.